İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı Bolu Şubesi tarafından Bolu'da yaşayan seksen öksüz ve yetim öğrenci için karne şenliği yapıldı. Bolu İzzet Baysal Turizm Otelcilik Uygulama Oteli'nde düzenlenen kahvaltıda bir araya gelen vakıf üyeleri ve seksen yetim ve öksüz öğrenci yarı yıl tatilinin ilk gününü birlikte kutladı. Bolu İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı Şubesi çeşitli oyuncaklar, okul malzemeleri ve şeker ağacının dallarını donatan şekerlerle öksüz ve yetim öğrencileri sevindirdi. İnsan Hak ve Hürriyetleri Bolu Şube Başkanı Fethi Sarımsakçı, vakıf ve Bolu Şubesi olarak çok farklı alanlarda çeşitli yardım organizasyonları yapmaktan dolayı duydukları memnuniyet ve yoğunluğu anlatarak bu tür programların devam edeceğini söyledi.
Bugünkü programımızda yaklaşık seksen tane yetimimiz var. Bunlara inşallah işte karnelerinin heyecanını, sevincini diğer çocuklar gibi yaşamasını istedik. Onlara küçük bir program yaptık, sürpriz niteliğinde. Hediye konusunda biz de bilmiyoruz. Ee, bayan yönetimimiz ablalar bu şeyi e, organize ettiler, hediye işini. E, nasip bakacaklar, görecekler. Tabii dediğiniz gibi biz sadece e, yurt dışına yardım değil, e, tüm mazlum coğrafyada veya mağdur olan herkesin yanında olmak tabii bir görevimiz var. Bugün yetim çocuklar olur, yarın öksüz olur, diğer gün mülteci olur, öğrenci olur. Yani bizim kurumumuzda e, belirli bir sınırlama yok yardım konusunda. Mağdur olan, yardıma ihtiyacı olan her konuda biz elimizi uzatmaya, elimizden geldiğince çalışıyoruz.
İnsan Hak ve Hürriyetleri İnsani Yardım Vakfı Bolu Şubesi'nin Bolu'da yaşayan seksen öksüz ve yetim öğrenci için düzenlediği etkinliğe Vali Aydın Baruş da katıldı. Baruş öğrencilerle oturduğu masada onlarla bol bol sohbet etti.